Selam arkadaşlar. Aslında ben tekrar bu videomda sizlere yazmanın gücü, yazmanın etkisi nedir onu anlatmak istiyorum. Ben gerçekten yazmanın gücünü gördüm, hissettim ve bunu sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten insanların aslında yaşadığımız deneyimleri aktarmak benim için çok daha önemli. O yüzden yazmanın gücü bu videomda yazmanın ne kadar önemli olduğunu anlayacaksınız. Arkadaşlar bir gün zaten şöyle bir hikaye vardır. Adamın bir tanesi şimdi bir şirketteler ve bunlar bir toplantı yapıyorlar. Diyorlar ki ya biz yazmanın gücünü, arkadaşlarımızdan bir tanesi tabii buna inanmıyor. Bu yazmanın gücünü arkadaşımıza nasıl anlatırız? Onu nasıl ikna ederiz? Ve düşünüyorlar, bu kişiyi karanlık bir odada bir bilgisayarla birlikte tek başına bırakıyorlar. Ve adam içeri girdiği zaman kapıyı üzerine kapatıyorlar ve o kişinin paniğe kapılmasını, yok olmadı. Selam arkadaşlar. Ben size bu videomda yazmanın gücünden bahsedeceğim. Bizler aslında arkadaşlarım bununla ilgili sorular aldığım için işte hani ben bir videomda kalemin satır satır yazdıklarına andolsun diye bir video yayınlamıştım. Orada merak etmişler. Yazmanın gücünü aslında <clears throat> herkes biliyor. Hepimiz biliyoruz. Ve bununla ilgili de bir hikaye vardır. Ben size şöyle anlatayım. Şimdi bir gün bu yazmanın gücüne inanmayan bir arkadaşımız <clears throat> varmış ve bu arkadaşımız inanmadığı için arkadaşları buna bir oyun oynuyorlar ve bu kişiyi karanlık bir odaya bırakıyorlar. Ama burada bilgisayarda bir yazı ayarlıyorlar. Yanıp sönen, ikaz veren ve bu arkadaşımız içeri girdiği zaman üzerine kapıyı kapatıyorlar. Kapatıyorlar ve bekliyorlar. Adam bas bas bağırmaya başlıyor. O anda ışıklar sönüyor, işte elektrikler kesiliyor ve bilgisayarın ışığı açılıyor ve bilgisayarın ortasında tam şöyle bir yazı var. 5 dakika sonra bomba vardır, 5 dakika sonra patlayacak. Bunu duyan adam paniğe kapılıyor, bağırıyor, çağırıyor, kapıları yumrukluyor ve kapı açılmıyor. Sonra arkadaşları en son işte tabii ki bilgisayar geriye saymaya başlıyor. İşte 10, 9, 8, 7. Tabii adam bağırıyor, lütfen kapıyı açın, bomba var, patlayacak. 0 diyor. O anda adam bitmiş bir durumda.
Tabii ki arkadaşları kapıyı açıyor, güler bir vaziyette. Ne oldu? Ne var? Bu kadar telaşlısın. İşte diyor bomba var. Kaçın arkadaşlar. Maalesef arkadaşları gülmeye başlıyor. Biz diyor sana bir oyun yaptık. Sen yazının gücüne inanmıyordun. Biz bunu sen de kanıtlamak istedik, göstermek istedik. Çünkü biz bunu sana yaşatmasaydık sen yazının gücüne inanmayacaktın ve bu korkuyla yaşamaya devam edecektin. O yüzden ben de sizlere yazının gücünde böyle bir yaşanılan bir hikaye anlatmak istedim. Çok da güzel yapmışlar, çok da mantıklı. Gerçekten yazının gücü, hani su uçar yazı kalır diye bir atasözümüz vardır. Gerçekten çok doğru. Yazının gücü var arkadaşlar. Biz diyoruz yani kelimelerin gücü var. Çünkü kelimeler, sözler bir tılsımdır. Ağızdan çıktığı zaman maddeleşir. Ama biz o maddeleşmiş kelimeleri görmeyiz ve onlar bize ne düşündüysek, ne söylediysek aynen döner. Kelimelerin bu kadar gücü var. Peki sözlerin bu kadar gücü var. Peki yazmanın gücü yok mu? Tabii ki var. Yazmanın daha büyük bir büyüsü var. Neden? Hani kalemin satır satır yazdıklarına andolsun demişti bir ayet-i kerime var Cenab-ı Allah. Burada hani o kalemden bahsettiği, kalem dediği zaten biz ve o hani yazdığımız şey de kainat kitabımız, kainat. Yani biz düşünüyoruz kalem, yazıyoruz. Biz ne düşünürsek onu gerçekleştiriyoruz, onu yazıyoruz. Biz kendi kaderimizi yaşıyoruz. Kendi hayatımızı kendimiz yazıyoruz. Neyle? Düşüncelerimizle, sözlerimizle. Sözler tılsımdır. Yazmak da işte evrenle sözleşme yapmaktır. Anlaşma yapmaktır, imzalamaktır o anlaşmayı. Ben buna örneğin işte ben bir arabamın olmasına niyet ediyorum, araba almaya niyet ediyorum. Bunu yazdığım zaman evrenle ne yapıyorum? Sözleşme yapıyorum. Bu benim bir siparişim. Bunu evrenin mutfağına gönderiyorum hazırlanması için. O da bunu anlaşma olarak kabul edip ne yapıyor? Hemen gerçekleştirmeye başlıyor. Bunlar yaşanmış şeyler. Gerçekten hatta işte insanlar geriye miras bırakmak için en güzel şey nedir? Yazmak. Birçok insan kitap yazıyor, günlük yazıyor, hissettiklerini yazıyorlar ve bu yazılar insanlara ulaşıyor ve insanların hayatlarını değiştiriyor, etkiliyor. Neden? Çünkü yazmanın gücü. Okumak diyoruz ya, Cenab-ı Allah'ın ilk emri de okuydu. Okumak, okumanın neden o yazılar olmasaydı, o yazılanlar olmasaydı biz şimdi bu kadar bilgiye sahip olmazdık. Öyle değil mi? Veya inanmazdık. Yazının gücü. O kitaplar, milyonlarca o kitaplar oluşmazdı. İnsanlar ve dikkat ettiyseniz insanlar yaşadıklarını yazdıkları zaman daha çok etkili oluyorlar.
O yüzden yazmanın gücü, onun için hep diyorum ki ne niyetiniz varsa, ne isteğiniz varsa, ne hayaliniz varsa yazının gücünü kullanın. Alın defteri kalemi elinize, yazın arkadaşlar. Çünkü o evrende sözleşme yapmaktır. Anlaşma yapmaktır. O asla anlaşmayı unutmaz ve hemen maddesel dünyada gerçekleştirmeye başlar. Madde artık o bizim düşündüğümüz, şöyle düşünün, bir bulut neyden meydana geliyor? Su damlacıklarının birikmesinden hava, o gaz birike birike ne oluyor? O bulut biriktiği zaman görünür hale geliyor. Beyaz bir toz halinde. İşte bizim düşüncelerimiz de öyle. Biz bu niyetlerimizi, bu düşüncelerimizi sürekli söyleyerek ne yapıyoruz? Onu maddeleştiriyoruz ve fiziksel dünyada ortaya çıkıyor. O yüzden yazmanın gücü, her şeyi yazın. Niyetlerinizi yazın, hayallerinizi yazın. İnanın bana bir gün geldiğinde bakacaksınız defterinize, aa diyeceksiniz bu olmuş. Bu da olmuş. Belki 2 sene sonra, belki 5 sene sonra. Ama inanın yazmanın gücünü, etkisini göreceksiniz. Bilinçaltımızda o kadar ki etkili. Yazın, her şeyi yazın. O yüzden bu videomda yazmanın gücünden böyle bahsetmek istedim. Yazmanın gücünü unutmayın. Videomu desteklemeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basın ve bundan sonraki videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız yanındaki zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yazmanın gücünü unutmayın. Bana da dua etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.